Merhabalar Y K S iki bin yirmi üç tayfa, çok soru geliyor sizden bu konuyla ilgili, o yüzden bir video çekmek istedim. Hocam kılavuz neden yayınlanmadı, ne zaman yayınlanacak diye. E, normalde Ö S Y M, ben de Ö S Y M'nin yalancısıyım. Ne demişti? Haziran'ın son haftasında yayınlayacağız demişti. E, bugün de Haziran'ın son günü. Tabii ki de bayram tatilinde Ö S Y M bir açıklama yapmıyor sevgili arkadaşlar. Yani herhangi bir şey ilanı açıklaması. Çünkü resmi tatil, adamlar da tatil yapıyorlar. E, en erken nedir? Pazartesi günü, e, en geç de salı günü kılavuz yayınlanacaktır. Ama, e, şunu da söyleyeyim, deprem bölgesi dışındaki arkadaşlarımız için ve otuz dört yaş üstü kadın arkadaşlarımız için tamam kılavuz önemli. Hangi üniversitede ne kadar kontenjan, şartlar neler olacak vesaire. Ama bunun dışındaki arkadaşlar, yani depremzede kontenjanından yararlanmayacak olanlar ve otuz dört yaş üstü kadın kontenjanından yararlanmayacak olanlar için, e, kılavuzun çok çok tabii önemi yok aslında. E, neden diyeceksiniz? Çünkü kılavuzda üniversite kontenjanları belli olacak. üç aşağı beş yukarı geçen yılda aynı olacaktır. Tabii ki bazı bölümlerde düşüşler, bazılarında artışlar olur ama çok büyük oynamalar, e, olmaz. Sıralamalar. Şimdi, e, bazı arkadaşlar zannediyorlar ki e, bu yılın üniversite sıralamaları yer alacak kılavuzda. Hayır, kılavuzda yazacak olan sıralamalar iki bin yirmi iki Y K S sıralamaları olacak sevgili arkadaşlar. E, o zaman da çok soru gelecek biliyorum. E, hocam aynı sıralamalar diyeceksiniz. Aynı tabii ki de. Bu yılın sıralamaları belli değil çünkü. Kim belirleyecek onu? Siz belirleyeceksiniz. Bu yıl üniversite tercihlerinden sonra, tercih sonuçları açıklandıktan sonra üniversite sıralamaları iki bin dört yirmi, iki bin yirmi dört Y K S için üniversite sıralamaları işte o zaman belli olacak. Yani iki bin yirmi üç tayfa tercih yaparken neye göre yapacak? iki bin yirmi iki Y K S'nin sıralamalarına göre yapacak. O yüzden kılavuz hani olmuş olmamış çok da önemli değil dediğim gibi. E, açın bakın YÖK Atlas'ta zaten sıralamalar mevcut ya da pek çok sitede, e, yazıyor. Oradan da bilgi edinebilirsiniz. E, kılavuz yayınlandığında ben onu inceleyip sizler için önemli olan noktaları varsa, ki olacaktır mutlaka, özellikle depremzede ve otuz dört yaş üstü kadın kontenjanı ile ilgili, e, o zaman onunla ilgili videolar çekeceğim. Sonrasında da yine tercihlerde de inşallah hep birlikte olacağız. Hoşça kalın.